Fatih Terim kimdir? Fatih Terim, dört Eylül bin dokuz yüz elli üç tarihinde Adana, Ceyhan ilçesi Gökseliye kasabasında doğmuştur. Kıbrıs Türkü olan babasıyla birlikte birçok işte çalıştı. Babasının adı Talat'tır. Girdiği Motor Sanat Enstitüsü'nden devamsızlık sebebiyle ayrıldı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında on altı yaşında Adana Demirspor'da kaleci olarak futbol hayatına başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Galatasaray Spor Kulübü'ne transfer oldu. yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte İsviçre karşısında ilk milli maçına çıktı. elli bir kez giydiği milli formayla, on bir yıl en fazla milli olan futbolcu unvanını elinde tuttu. Fakat Galatasaray ile hiç şampiyonluk yaşayamadı. Jübilesini bin dokuz yüz seksen beş yılında yapan Fatih Terim, sonra antrenörlük kurslarına gitti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında M K E Ankaragücü'nün başına geçti. İki sene bu takımı çalıştırdı. Takımı altıncı sıraya kadar yükseltti. Ardından bin dokuz yüz seksen dokuz ila bin dokuz yüz doksan sezonunda Göztepe'yi çalıştırdı. bin dokuz yüz doksan yılında A milli takımı çalıştıran Alman teknik direktör Sepp Piontek'in yardımcılığına getirildi. bin dokuz yüz doksan üçte yirmi bir yaş altı milli takım ile Akdeniz oyunlarında şampiyon oldu. Aynı sene Türk milli takımının başına geçti. bin dokuz yüz doksan altı yılında, teknik direktörlüğünü yaptığı milli takım, tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Euro bin dokuz yüz doksan altıda başarı gösteremeyen Terim milli takım görevinden istifa ederek Galatasaray Spor Kulübü'nün başına geçti. bin dokuz yüz doksan altı ila iki bin seneleri arasında takımını dört kez şampiyon yaptı ve iki bin senesinde E U F A Kupası'nı ilk kez Türkiye'ye getirdi. Sarı Kırmızılı ekip birbiri ardına bu başarılara imza atarken, taraftar da teknik direktörleri Fatih Terim'i, İmparator unvanıyla ödüllendirir. bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sezonunda Galatasaray'a UEFA Kupası'nı kazandıran Fatih Terim, iki bin ila iki bin bir sezonunda kariyerini İtalya Futbol birinci Lig takımlarından Fiorentina'nın teknik direktörü olarak sürdürdü. Bu takımdaki başarılarıyla İtalyan futbol kamuoyunun dikkatlerini üzerine topladı. iki bin bir ila iki bin iki futbol sezonunda ise dünyaca ünlü Milan takımı ile anlaştı. Fakat ilk yarının ortasında görevinden ayrılmak zorunda kaldı. iki bin üç senesine kadar bu takımı yönetti. iki bin üçte Galatasaray'a geri döndü. Üst üste aldığı başarısız sonuçlar sonrasında iki bin dörtte görevinden men edildi. iki bin beşte tekrar Türk milli takımının başına geçti.
Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim, yedi Şubat iki bin yedi tarihinde Gürcistan maçıyla elli beşinci kez takımın başında sahaya çıktı. Coşkun Özarı'nın rekorunu kırdı. yirmi dört Mart iki bin yedi Yunanistan-Türkiye maçı ile elli altıncı kez milli takımın başına geçti. Türkiye milli takımını Avusturya ve İsviçre'de yapılacak olan Euro iki bin sekiz finallerine çıkmasını sağladı. Şampiyonada milli takım yarı finale yükseldi. Yarı finalde Türkiye, Almanya'ya üç iki yenilerek elendi. Bu sonuçla Türkiye Euro iki bin sekizde Avrupa üçüncüsü oldu. Türkiye Milli Futbol Takımını iki bin on FIFA Dünya Kupası'na taşıyamadığı için on dokuz Ekim iki bin dokuz tarihinde görevinden ayrıldı. sekiz Mayıs iki bin yedi tarihinde İtalya Cumhurbaşkanı Giorgio Napolitano tarafından Komendatör Nişanı, İtalyan Dayanışması Yüksek Liyakat Nişanı ile ödüllendirildi. on yedi Mayıs iki bin on bir tarihinde üçüncü kez Galatasaray Spor Kulübü Teknik Direktörlüğüne geldi ve iki bin on ikide lig şampiyonluğu yaşayarak beş şampiyonlukla lig tarihinin en fazla şampiyonluk kazanan teknik direktörü unvanını kazandı. Ayrıca daha önce iki bin iki yılında düzenlenen UEFA Elit Teknik Direktörler Forumu'na davet edilen ilk teknik direktör unvanını kazanan Fatih Terim, aynı organizasyona iki bin on iki yılında tekrar davet edilmiştir. yirmi dört Eylül iki bin on üç tarihinde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Ünal Aysal tarafından görevine son verilmiştir. iki bin on üç ila iki bin on dört sezonu için milli futbol takımının başına getirilmiştir. Fatih Terim, bin dokuz yüz seksen iki yılında Fulya Terim ile evlenmiş olup Merve Terim, D. bin dokuz yüz seksen dört ve Buse Terim, D. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan, adında iki kız babasıdır. Türkiye Milli Futbol Takımı'nın teknik direktörü olan Fatih Terim yirmi altı Temmuz iki bin on yedi tarihinde görevinden ayrıldı. yirmi iki Aralık iki bin on yedi tarihinde yeniden Galatasaray Spor Kulübü ile anlaştı. on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Galatasaray Spor Kulübü'nden ayrıldı.